Kıymetli Erkam TV izleyicilerimiz, kıymetli Erkamradyo dinleyicilerimiz, bir İrfan Gündemi programıyla daha huzurlarınızdayız. Ben Deniz Süleyman Ragıp Yazıcılar. Kısmet olursa bugün kıymetli hocam Profesör Doktor Hasan Kamil Yılmaz ile Kadir Gecesi'ni konuşacağız Allah nasip ederse. Sevgili hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyoruz. Allah razı olsun.
Hocam Allah nasip ederse Kadir Gecesi'nin gölgesi üzerimize düştü. Yani biz 27'si diye inşallah ümit ediyoruz. İsabet ettirmek de nasip olsun. Hem de Ramazan'a aslında elveda diyoruz. Yani son günlerindeyiz, itikaf günlerindeyiz. Bu noktada hocam Kadir Gecesi'nin mahiyeti nedir? Kadir Gecesi nedir, ne değildir? Sizi dinlemek isteriz.
Efendim, Kadir Gecesi'ni herhalde Kur'an'ın dilinden dinlemek en doğrusu olur. Çünkü hakkında özel bir sure indirilen, Kadir Gecesi'nin ne olduğunu, ne olmadığını, değerini, kadr kıymetini anlatan, detaylandıran bir sure-i celile var karşımızda. Kadir Suresi diyoruz. O sureden bakalım Rabbimiz Teala neler buyuruyor? Kulak verelim. Allah Teala buyuruyor ki, Estağfirullah, İnna enzelnâhu fî leyletil kadr ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Buyuruyor ki Allah Teala Hazretleri, yani biz onu yani Allah Teala ismini zikretmeye bile hacet görmeden, yani o kadar malum, o kadar bilinen bir şeyden bahsediyorum ki diyor kullarına, onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Anlaşıldı değil mi ne oldu o zaman?
Kur'an-ı Kerim.
Evet. Yani oradaki hu zamiri, yani Cenab-ı Hakk'ın zamirle ifade etmiş olması konunun malum olduğunun ifadesidir. Yani o kadar bilinen bir şey ki Cenab-ı Hak ismini zikretmeye bile hacet kalmadan onu, yani Kur'an-ı Kerim'i biz Kadir Gecesi'nde indirdik. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Yani Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen nereden bileceksin? Elbette bilemezdin. Allah bildirmese Kadir Gecesi'nin ne olduğunu ve orada nelerin vaki ve varit olduğunu Allah Teala sana bildirmese senin bunu bilmen mümkün değildi diyor.
Değil.
Söze giriyor Allah Teala. Arkasından da Leyletül Kadri Hayrun min elfi şehr. Yani o Kadir Gecesi var ya, o Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlıdır. Yani içerisinde Kadir olmayan 1000 aydan daha hayırlı, daha mübarek bir gecedir. Yani onun kadru kıymetinin aşağı yukarı bir ömre bedel olan, ki 1000 ay 84 yıl yapıyor. 84 yıl da bugün Türkiye ortalamasının da üstünde bir ömür.
Evet hocam.
Türkiye ortalaması sanıyorum 82'lerde dolaşıyor. Yani muhteşem bir şey. Böyle bir bereketli bir zaman dilimi ihsan etmiş olacağını Kadir Gecesi vesilesiyle Allah Teala'nın Kur'an bize haber veriyor. Ve ondan sonra tenezzelül melâiketu ve ruhu fiha. Yani melekler ve ruh. Ruh kim? Ruhul Emin, Cibril Emin, Cebrail Aleyhisselam. Yani melekler grup halinde, güruh halinde, kitle halinde, çoğul olarak yeryüzüne, yeryüzüne demiyor Allah Teala, tenezzül meleket, yani mutlak olarak söylüyor. İnerler, yani görev yerlerinden, yukarılardan aşağılara doğru, insanların arasına doğru inmeye devam.
Nuzul ediyorlar.
Tabi tenezzül melaiketü muzari sigasıyla söylüyor. Muzari sigasının özelliği, manası istimrar ifade eder. Yani süreklilik ifade eder.
Devamlılık.
Bir işin sürekli yapıla geldiğini, devam etmekte olduğunu ifade eder. Dolayısıyla tenezzelül melâiketu, meleklerin o gece böyle sürekli yağmurun yağışı gibi veya başka bir takım hareketlerin sürekli meydana gelişi gibi, karın yağması gibi yeryüzüne yağmur gibi adeta ineceklerini ifade ediyor.
Yağmur için de nüzul kavramı var değil mi hocam?
Tabii ona da nüzul kavramı geçiyor. Yani gökten inen, semadan inen iki önemli şey üzerinde duruyor Kur'an-ı Kerim. Bunlardan birisi Kur'an, o da semadan iniyor. Öbürü de yağmur. Yani ikisi de rahmettir. Birisi kavli, kelami rahmettir. Öbürü ise mai rahmettir. Biri gönülleri diriltir, gönülleri ihya eder. Öbürü de arzı, yeryüzünü, bedeni ve maddi hayatı canlandırır. Yani bu ikisinin gökten inen Kur'an ve yağmurun devamlılığı ve sürekliliği bu dünyadaki hayatın bekasını sağlayan önemli olgulardan birisidir. Yani birisi eksik olduğu zaman öbürü de natamam olmuş olur, eksik olur. Yani ikisinin beraber olması güzel. Yani Kur'an'ın nüzulüyle, Kur'an'ın kalplere, gönüllere nüzulüyle yağmurun arza, yeryüzüne inmesinin aynı anda olması önemli. Bu gece de bunun ikisi iner diyor.
Min külli tenezzül ve ruh fiha biizni rabbihim min külli emr, her biri bir iş için. Yani her birinin bir görevi var. Yani kendilerine Allah Teala tarafından çizilmiş, tayin edilmiş meleklerin her birinin bir vazifesi var ama onu biz bilmiyoruz. Onu bize bildirmiyor. Fakat ama mutlaka her birinin boş yere değil, bir hikmetle, bir emrle, bir işle, bir işleyişle indiklerini ifade ediyor. Selamun hiye hatta matla'il fecr. O gece efendim selamdır, barıştır, esenliktir, selamettir. Ta tan yeri ağarıncaya kadar diyerek yani Kadir Gecesi'nin özelliğini, güzelliğini, farklı vasıflarını anlatıyor. Şimdi buradan ta baştan başlayarak biraz açıklamak icap ederse, yani Kadir Gecesi'nde olan şeylerin değerinin ve kadirin nereden kaynaklandığı ile ilgili İnna enzelnâhu'dan başlamalıyız. İnna enzelnâhu, o Kur'an'ı biz fi leyletil kadir diyerek Allah Teala Kadir Gecesi'nin değerinin, kadri kıymetinin o gecede indirilmeye başlayan Kur'an'la aynileştiğini ve oradan kaynaklandığını ifade etmiş oluyor. Yani Kur'an o gecede indiği için ve Kur'an'ın Allah'ın kelamı olarak insanların efendim dünya hayatlarını, ahiret hayatlarını düzenleyen özelliği sebebiyle hakikaten o geceye farklı bir anlam kattığını alıyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim bize bizi anlatmaya geliyor. Rabbimizi anlatmaya geliyor. Hayatımızı düzenlemeye geliyor. Efendim ilişkilerimize düzen vermeye geliyor. Allah ile ilişkilerimize, insanlarla ilişkilerimize, bunların hepsine ayrı ayrı düzen vermeye geldiği için, yani bu aleme o şeyin surenin sonundaki selam var ya, o işte barış, selamet, esenlik hepsi o Kur'an'ın getirdiği mesajlarda, Kur'an'ın getirdiği emirlerde mündemiç.
Dahi. Evet.
Onun içerisinde var, meknuz.
Meknuz.
Onlarla beraber Kur'an-ı Kerim inmiş oluyor. Dolayısıyla Kadir Gecesi'nin feyzi, bereketi, kadri ve değeri Kur'an'la bütünleşerek, Kur'an'dan kaynaklanan bir özellik olarak ortaya çıkıyor. Ve bunun hakikaten Allah tarafından Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a haber verilmesi sebebiyle bizim o değerden haberdar olduğumuzu da ifade etmiş oluyor. Evet, biz biliyoruz ki Kur'an-ı Kerim 610 miladi yılının Ramazan ayının 27. gecesinde ilk defa Hira mağarasında, Cebeli Nur'da, Nur Dağı'nın Hira mağarasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Cibril-i Emin'in getirdiği vahiy ile başlamıştır. İkra mesajı ile başlamıştır. Bu gece o gecedir işte aynı zamanda.
Yani hocam onu düşünmemiz gerekiyor değil mi? Yani Kur'an-ı Kerim'in indirildiği aslında o Peygamber Efendimiz'e ilk vahiy geldi.
İlk buluştukları Cibril'le, vahiy ile Peygamberimizin ilk buluştuğu gece.
Tenzil oldu, nüzul oldu ve artık Resulullah Efendimiz vahiy ile buluştu.
Aynen. Buluştu. Peygamberliği kendisine tescil edilmiş oldu ve o bu sorumlulukla Hira mağarasından Mekke'ye, evine, halkın arasına dönmüş oldu. Yani omuzlarında ağır bir sorumluluk, ağır bir yük ve Cebrail'in kendisini ancak kucaklayarak sakinleştirebildiği bir heyecan. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yani tek başına olduğu o mağara içerisinde Kabe'yi seyrederken bir taraftan böyle bir tanımadığı, ilk defa gördüğü bir varlıkla karşılaşınca elbette ürktü, korktu insan sonuçta.
Olağanüstü bir hal.
Olağanüstü bir hal. İşte o ürkmesi sırasında ikra deyince ma ene bikariyin diyebildi o. Yani ben okuma bilmiyorum. Nereden okuyayım manasında. O zaman işte Cibril Emin Efendimizin ürktüğünü, korktuğunu, heyecanlandığını, ürperdiğini anlayınca onu öyle kanatlarıyla kucakladı, bağrına bastı ve o muanaka, o kucaklaşma sırasında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin nabzı, tansiyonu, neyse adrenali biraz sakinleşti ama yine yeterli değildi. Yani yine ikra deyince aynı şeyi söylüyordu. Yani yine dili dolaşıyor. Ma ene bi kariyin diyordu. Yani üç defa Cebrail böyle onu kucaklayıp sırtını sıvazlayıp teskin ettikten sonra ancak diğer ayeti kerimeleri okuyup ezberlemesi mümkün olabilmişti. Dolayısıyla böyle bir dehşetli bir gece, böyle bir muhteşem bir gece, yani Efendimizin yeni görevle görevlendirilmesinin, onun verdiği heyecanın, ürpertinin yaşandığı bir gece, bu da bir Kadir Gecesi ve bu bir de Ramazan gecesi aynı zamanda. O da bir Ramazan'a denk geliyor. Dolayısıyla Ramazan ayının böyle Kur'an'la bütünleşen, Kur'an'da işte Efendimizin mukabele olarak karşımıza çıkan, Kur'an mukabelesi olarak karşımıza çıkan özelliği ta başlangıçta ilk nüzülle ortaya çıkıyor. Yani ilk nüzül Ramazan'da, mukabele de yine Ramazan'da devam ediyor. O yüzden Kadir Gecesi bu manada çok önemli. Bir de baktığımız zaman bizim dini geleneğimizde Ramazan öncesi Recep ve Şaban'la ilgili önemli atıflar var hadis-i şeriflerde ve adeta Ramazan'a biz bir hazırlıkla giriyoruz, geliyoruz Ramazan ayı.
Hedef Ramazan.
Ve Ramazan'da da o nihai noktada, yani Kadir Gecesi'nde o işi taçlandırmak, nihai olarak bir hedefe ulaşmak gibi bir gayemiz var. Yani o da zirve ve o zirvede aslında yani Recep, Şaban ve Ramazan müddetince elde ettiğimiz güzellikleri, efendim güzel kazanımları yeni bir planlamayla Ramazan sonrasına taşımak üzere bir kader planı yaptığımız, kadirle kader aynı kökten, yani bir kader planı yaptığımız kendimize bir hedef koyduğumuz bir gece aynı zamanda.
O da zirve.
Yani Kadir Gecesi'nde Müslümanların belki bence yapacağı en önemli şeylerden birisi, elhamdülillah Cenab-ı Hak beni Recep'e kavuşturdu. Şaban'ı idrak ettik. Ramazan'ın da işte 26 gününü idrak ettik. 27. akşamındayız. Ve artık geriye sayılı günler kaldı. Bizim bu sayılı günleri tamamladıktan sonra, bayramı idrak ettikten sonra Ramazan'da alıştığımız, kazandığımız bu kazanımları, bu güzellikleri kaybetmemek üzere ne yapmalıyım ben diye karar vereceği ve bir bakıma dua ile bunu pekiştireceği, kararla dua ve dua ile karar ve hedef, bunların birbirlerine aynı noktaya teksif edileceği bir zaman dilimi olarak da önemli. Bir de tabii hayrun min elfi şehr, Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr, yani o 1000 aydan hayırlı olması ile ilgili de çok farklı rivayetler var. İşte bazı rivayetlerde 1000 ay süreyle Allah'a taatle meşgul olan bir İsrailoğullarından bir zattan bahsediliyor. Hazreti Peygamber bundan haberdar olunca yani kendi ümmeti için hayıflanıyor benim ümmetimin durumu.
Neden böyle bir nasibimiz yok?
Veya kılıcını kınından sokmadan 1000 ay cihad eden yiğitlerden bahsediliyor bazı rivayetlerde. Bir de bir başka rivayette de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a geçmiş ümmetlerin ömürleri gösteriliyor. Yani geçmiş ümmetlerin ömürlerinin daha uzun 70, 80, 100 hatta 950 Nuh Aleyhisselam'da olduğu gibi sene gibi uzun ömürler olduğunu görünce Peygamberimiz yani amaru ümmeti beyne sittin ve seb'in, yani 60-70 arasında benim ümmetimin ömürleri diyerek üzülüyor. Allah Teala ona üzülmesine gerek olmadığını, kendisine ve ümmetine ihsan ettiği Kadir Gecesi sayesinde 84 yılı kapsayacak bir ibadet kadar değerli olan bir gece ihsan ettiğini Allah Teala ifade ediyor. Ve onun da açılımında o gecenin ne tür özellikleri olduğu şeklinde bir açılım, bir tefsir sadedinde baktığınız zaman ayette ne diyor? Tenezzelül melâiketu ve ruhu.
Merruh.
Yani melekler ve ruh inerler. Fiha, o gecede diyerek, yani o gecenin Kur'an'ın inmesi bir taraftan başlangıçta, arkasından da meleklerin inmesiyle gelişen, büyüyen, değer ve anlam kazanan tarafı gerçekten çok önemli ve hakikaten onların yeryüzüne inmesi. Çünkü melekler niye inerler? Melekler rahmet vesilesidir. Yani dua ederler, rahmete vesile olmak isterler. Zaten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da Efendim salatü selam getirilmesiyle ilgili Ahzab suresindeki ayet-i kerimeye baktığımız zaman orada mesela ne diyor? İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allah ve melekleri peygamberine salat ederler. Allah'ın salati onlara rahmet etmesidir. Ona ihsanlarda bulunmasıdır. Meleklerin rahmeti ona şefaat ve dua etmesidir. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a melekler aynı zamanda işte makam Mahmud'a ermesi için dua ediyorlar. Efendim işte başarısı için dua ediyorlar, ediyorlar. Dolayısıyla meleklerin duasına mazhar bir peygamberin Kadir Gecesi'nde yine yeryüzüne inen meleklerle ümmetinin de meleklerin duasına mazhar olduğu anlamını ben düşünüyorum şahsen. Yani bu mananın içerisinde melekler niye iniyorlar? Dua için iniyorlar. Ümmete rahmet ve bereket indirmek için iniyorlar. Çünkü arkasından gelen selam kelimesinden de bunu anlıyoruz. Selamın içerisinde rahmet vardır, bereket vardır. Dikkat ederseniz selamı tam lafızlarla vereceksek biz eğer ne deriz? Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Yani Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun deriz. Ha, demek ki o selam kavramı içerisinde bu rahmet ve bereket var. Zaten Allah Teala meleklerin inişinin arkasından selam diyor. Yani onların selamla, barışla, rahmetle, bereketle, dua ile yeryüzüne indiklerini söylüyor. Bir de tabii orada ruh var. Ruh, konuşmamızın başında da ifade ettik.
O daha özel.
Bu ruh büyük ihtimalle ruhul emin. Yani sarahat yok ama mutlak olarak geçiyor. Fakat ruh kelimesi geçtiği zaman biz genellikle onu ruhul emin, yani Cibril aleyhisselam olarak anlarız. Cebrail'in özellikle Kadir Gecesi gibi bir gecede yeryüzüne meleklerle beraber inmiş olmasının çok anlamı var. Çünkü Cebrail aleyhisselam meleklerin serdarı, yani önderi, rehberi, başkanı, lideri ne dersiniz adına. Onun başkanlığında tabiri caizse melekler iniyor. Biz meleklerin yeryüzüne inip ümmete, insanlığa yardımcı olduklarını Kur'an'ın beyanından anlıyoruz. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Enfal suresinde, Ali İmran suresinde, Bedir'de 1000, 3000 sayılı meleğin gelip ümmetin başarısı için destek olduklarını Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de belirtiyor, bildiriyor.
Evet hocam. Biliyoruz.
Ha, demek ki yani bunu gören sahabiler de var, hisseden sahabiler var veya melekle konuşan sahabiler var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hikaye ediyorlar bunu. Ha, demek ki melekler evet normal bir gözle görülmeyen varlıklar. Yani latif varlıklar. Yani o latafetleri sebebiyle bizim onu çıplak gözle görmemiz mümkün değil.
Mümkün değil.
Ama yani Allah'ın öyle kulları var ki melekleri görebilir, kanat çırpışlarını hissedebilir. Tabii bir de bizim görmeyişimizi biz kasır aklımızla, kasır görme melekemizle veya kasır duyma melekemizle değerlendiriyoruz. Yani bizim şimdi duymamızın da belli bir oranı var. Mesela 14 ile 14 bin frekans arasındaki sesleri duyuyoruz.
Bir karıncayı duyamıyoruz hocam şu an.
14 frekansın altındaysa duymuyoruz. 14 binden fazla onu da duymuyoruz. Yani şiddetinden dolayı o da bizim kulağımızdan kaçıyor.
Bu da tam tersi.
Göz de öyle. Göz de ışığının durumuna göre her şeyi her zaman görmüyor. Işık varsa görüyor, yoksa görmüyor. Dolayısıyla
Zaten bazen gözümüzün önünü görmüyoruz hocam. Hani bir şeye çarptığımız oluyor.
aynen burnumuzun dibini görmediğimiz gibi yani o görmeme konusu gayet doğal bir şey.
<laughs> Gerçekten.
Dolayısıyla yani Cenab-ı Hakk'ın o meleklerin inmesi ve özellikle Cibril Emin'in burada indirilmiş olması ben çok anlamlı buluyorum. Çünkü vurgu orada da şunu öne çıkarmak istiyorum kendi düşüncelerimden yola çıkarak, yani daha doğrusu önceki bilgilerden yola çıkarak.
Hususi bir vurgu değil mi hocam?
Şimdi Ruhul Emin, Cibril Emin'in en önemli, en başat görevi peygamberlere vahiy getirmesidir.
Vahiy.
Yani ta Adem'den Hz. Muhammed Mustafa'ya kadar bütün peygamberlerin vahiy elçisi odur. Peki biz biliyoruz ki Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hateme Nebiyyindir.
Son peygamber.
Peygamberlerin mühürlemiştir, sonlanmıştır peygamberlik. Peki peygamberlik mühürlenince, sonlanınca Cebrail bu işi yapan adam emekli mi oldu? Tekavüde mi ayrıldı? Hayır. Cebrail hayatta ve görevine devam ediyor. O zaman ne yapıyor? Emekliliğinde emeklilik maaşı mı alıyor, sadece bir kenarda bekliyor? Hayır. Nasıl peygamberler varken peygamberlere vahiy getirmekle görevliyse, peygamberlerin olmadığı zaman da müminlerin kalplerine ilham getirmek, onların gönüllerini açacak feyiz, bereket indirmek gibi sorumluluğu var. فَاَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا diye Kur'an'da Allah Teala yani insanlara takvasını da, efendim nefsinin takvasını da
Faciliği, kötülüğü, günahı.
günahkarlığını da göstereceğini ifade ettiği gibi bu ilham dediğimiz bir alan var. O ilham alanı hala açık, o kapı açık.
Yani gök kapıları açık hocam.
Aynen. Yani işte şairler bile bir ilham bekliyorlar şiir yazacakları zaman. Bir müellifler, yazarlar bile gece vakti yazıyorlar ki acaba bir ilham perisi gelir de kulağımıza bir şey fısıldar mı diye. Burada da öyle. Yani Cebrail Aleyhisselam aslında müminlerin gönüllerine güzellik, istikamet, doğruluk, hikmet fısıldayarak bu gece görevini öyle yapıyor. Yani duyan gözlere, gören kulaklara böyle hitap ediyor. Tabii ben meleklerin görünme işi hikayesini de şöyle bir örnekle izah etmek istiyorum. Yani niye biz göremiyoruz? Yani bizim görmemiş olmamız ademi rüyet, ademi vücut mudur? Yani vücudu müstelzim midir?
Görmememiz.
Yani görmemek olmadıkları anlamına mı? Haşa. Öyle bir şey asla olamaz. Şimdi şöyle diyorum. Yani bundan 150 sene önce, 150 sene önce Yaşamış insanlarla imkanımız olsa da bir araya gelsek veya o zaman biz yaşadık deseydik ki onlara, yani dostum, aziz kardeşim, yani 150 sene sonra öyle zaman gelecek ki işte televizyon, telefon, radyo gibi takım aletler icat olacak ve bu aletler sayesinde insanlar on binlerce kilometre uzaklıktaki sesleri, görüntüleri duyacaklar, görecekler deseydik, hadi ya hayal görüyorsun, öyle şey olur mu derlerdi muhtemelen. Ya çünkü böyle bir şey daha önce hiç olmadığı için idrakleri mümkün değildi, bunu alamazdı veya bunu reddederlerdi.
Hafızaları almaz.
Yani zannetmiyorum, o biraz ha gibi gelirdi insanlara ama şimdi aradan geçen 150 sene zarfında efendim televizyon icat olundu, telefon icat olundu, radyo icat olundu, internet diye bir şey girdi gündemimize ve bunların her biri bize bilgiye ulaşmada, bilginin bize erişmesinde imkanlar sunan boyutlara geldi ve biz şimdi oturduğumuz yerden elimizdeki telefonla veya televizyonla Amerika'dan 10.000 kilometre öteden veya Avustralya'dan veya başka yerden anında görüntüleri görüyoruz, sesleri duyuyoruz, sesimizi oraya söyleyip duyurabiliyoruz.
Bilim kurgu gibi hocam.
Peki.
İletişim ve etkileşim oluyor.
Nasıl oluyor bu? Bunun teknik izahı malum. Yani havanın içerisindeki radyoaktif dalgalar bu sesleri anında rıt karşıya taşıyor, karşısındakini buraya taşıyor. Peki bu radyoaktif dalgalar her zaman var mı havanın içerisinde? Var tabii. Peki şeyde var mıydı? Radyo ve televizyon icat edilmeden önce vardı. Ama radyo ve televizyon diye bir cihaz olup da o radyoaktif dalgaların nasıl etkilediği, nasıl sesi yansıttığını bilme şansımız yoktu. O yüzden biz böyle bir şey yok zannediyorduk. Ama şimdi radyo, televizyon, internet, telefon gibi cihazlar bunu mümkün olarak bize gösterdi.
Normalleştirdi.
Aynen. Şimdi meleklerin görülmesi de böyle bir şey. Yani bize göre doğru. Biz yani günahkar, asi mümin kullar olarak melekleri göremiyoruz ve görmemiz de mümkün görünmüyor bu dünya gözüyle. Ama bizim onu görmemiş olmamız onların inmediği, gelmediği anlamına asla gelmiyor. Dolayısıyla biz inanıyoruz ki Kur'an bildirdiğine göre Kadir Gecesi olan o gecede mutlaka melekler böyle bir rahmet, efendim bereket vesilesi olmak üzere, selam ve esenliği indirmek üzere yeryüzüne iniyorlar ve Allah'ın öyle güzel kulları var ki onlar melekleri hem görüyorlar hem de kanat çırpışlarını duyuyorlar belki de. Yani dolayısıyla biz kendimizin eksikliğini bir başkasına da izafe etmeyelim.
Hocam o zaman çok son birkaç dakikamız kaldı ama şimdi normalde hep melekleri hani her yerdedirler. Yani meleklerle iç içeyiz, kiramen katibin vesaire. Ama Kadir Gecesi'nde sanki hususen hani böyle bir insanın Belki melekleşmeyle ya da meleklerle ilişkisine de bir vurgu var gibi değil mi hocam?
Kesinlikle şöyle şimdi
Çünkü indikleri özel bir daha vurgulanıyor.
melek her zaman her yerde var ama görevli melekler var. Şimdi bu melekler, rahmet melekleri olarak ekstradan iniyorlar ve hatta Kadir Gecesi'nin bir anlamı da sıkışma demek. Kadir, tazyik ve sıkışma demek. Yani yeryüzünün o gökten inen meleklere daralması sebebiyle, dar gelmesi sebebiyle bu ismin verildiği de söyleniyor. Dolayısıyla yani o melekler sırf bu iş için, yani insanların gönüllerine rahmet sevincini, bereket sevincini, Ramazan, oruç, Kadir Bayram sevincini, mümin olma sevincini ulaştıran melekler ve bir pozitif enerji yayıyor bunların inişi ve hatta inişinin haberi. Yani biz şimdi bu duyunca Kadir Gecesi'nde böyle beklenti içerisine giriyoruz ve gönlümüze bunların aralayacağı güzellik kapılarını hemen sonuna kadar açıyoruz. Aman gelsinler ve bize o güzellikleri taşısınlar diyoruz ve hakikaten ondan ayrı bir haz ve lezzet alıyoruz.
Bu son günlerin içinde arayacağız.
Evet.
Ama rivayetin daha yoğunlaştığı yer 27. gecesi.
27. Kadir Gecesi Allah Teala Hazretleri pek çok şeyi, yani 5-6 şey var ki gizlemiş. Mesela Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 gününde gizlemiş. Cuma saatini Cuma günü içerisinde gizlemiş. Salat-ı Vusta'yı, orta namaz, hafizu ale salavati salat-ı vusta, yani namaza, özellikle orta namaza dikkat edin ayetini deki vusta'yı gizlemiş. Onun ikindi olduğunu söyleyenler de var. Sabah namazı olduğunu söyleyenler de var. Nereden bakarsanız değişik şekillerde görünebiliyor. O öyle. İsmi Azam diye bir şeyden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bahsediyor. Bunun Esma-i Hüsna arasında ne olduğunu gizlemiş. Rızası, Allah Teala rıdvanu minallah diyor. Pek çok ayette anlatıyor bunu. Ama bu rızasının hangi şeye daha çok münhasır olduğunu söylemiyor. Bazen çok küçük bir şeyde Allah'ın rızası. Çok bizim basit gördüğümüz şeyde Allah çok memnun oluyor kulundan. Bazen de yaptığı büyük iş bir takım eksikler sebebiyle memnuniyeti celbetmemiş olabiliyor. Dolayısıyla Allah rızasını da belli yerlerde gizlemiş. Bir de kıyamet ve ölümü insanın hayatı içerisinde gizlemiş. Herkesin kıyameti, küçük kıyameti ölümüyle, ama büyük kıyamette hakikaten o kainatın ölümüyle gerçekleşiyor.
Kendi ölümü. İkisini de bilmiyoruz hocam.
İkisini de bilmiyoruz. Bilmememizde de hikmet var. Aslında bu sayılanların hepsinin bilmemesinin hikmetleri var. Yani Kadir Gecesi'nin bilmemesinin hikmeti var. Her geceyi Kadir bilmek için. Efendim Cuma saatinin hangi vakitte olduğunun bilmemesinin Cuma'yı sabahtan akşama kadar kulluk, taat, sevgi ve dostlukla geçirmek adına bir faydası var. Ne bileyim işte diğer saydığımız salat-ı vustayı her namazı salat-ı vusta olarak bilmek şeklinde değerlendirmek açısından bir faydası var. Allah'ın rızasının çok farklı şeyler olabileceğini düşünerek rızayı her yerde aramak adına faydası var.
Büyük küçük demeden
Ölümün ve kıyametin bilinmemesinin her anı son nefes gibi yaşama imkanı vermesi bakımından önemli yeri var. İsmi Azam'ı da her ismini İsmi Azam'mış gibi saygıyla okuyup zikretmek adına önemli faydası olduğunu ifade etmek isterim.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Müsaadeniz olursa programı inşallah bitirmek isterim.
Peki efendim.
Kıymetli Erkam TV izleyicilerimiz, kıymetli Erkam Radyo dinleyicilerimiz, bir İrfan Gündemi programının daha sonuna geldik. Bugün kıymetli hocamız Profesör Doktor Hasan Kamil Yılmaz bizlere Kadir Gecesi'nin mahiyetini, önemini ve bu geceyi nasıl ihya etmemizle ilgili özel vurguları oldu. Yani kaçırmayalım, büyük bir fırsat olduğunu detaylı bir şekilde anlattı. Ben Deniz Süleyman Ragıp Yazıcılar. Hepinize hürmet ediyoruz. Muhabbetle.